Kaynak lazım olduğu zaman borç al. Borcun faizini ödeyeceğin zaman da bunu vergiyle, zamla millete yükle. Şimdi özel tüketim vergileri yetmedi. Özel iletişim vergileri yetmedi. Çevre temizlik vergileri yetmedi. Çöp vergileri yetmedi. Bir aracı satarken aracın bedelinin iki misli vergi tahsil ettikleri yetmedi. Aracı sattıktan sonra motorlu taşıtlar vergisi aracılığıyla 3 senede bir araç bedeli daha tahsil ettikleri yetmedi. <laughs> Akaryakıttan, benzinden, mazottan dünyanın en yüksek vergilerini aldıkları yetmedi. Şimdi nur topu gibi 3 vergimiz daha oldu. Ne onlar? Değerli konut vergisi, emlak vergisinden ayrı.
Vergisi. Ayrı.
Dijital hizmet vergisi, konaklama vergisi. Biz bazen takılıyoruz, diyoruz ki ya yakında sakal boyu 2 santimin üzerinde olanlardan her 1 santim için şu kadar vergi alınır diyecek.
Sakal vergisi, evet yani.
Yani insaf, para lazım olunca borç al, borcun faizini de zamla, vergiyle millete ödet.
Buna gidecek biraz.
Cumhuriyet tarihinde ilk defa Merkez Bankası'nın kara gün akçesini kullanmak üzere düğmeye basan iktidar. Cumhuriyet tarihinde ilk defa Borçlanma Genel Müdürlüğü'nü kuran iktidar. Cumhuriyet tarihinde ilk defa yokluk fonunu kuran iktidar. Cumhuriyet tarihinde ilk defa, en çok daha doğrusu, devlet kuruluşu satan iktidar. Şimdi niye yokluk fonu diyorum? Çünkü bu fona koydukları şirketler üzerinden, varlıklar üzerinden borç almak için bu fonu kurdular da onun için.